Merhaba arkadaşlar, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Yumi A V M'yi gezeceğim. Yum A V M'nin içerisinde A'dan Z'ye her şey var. Ve Yum A V M'nin birçok yerde şubesi var. Ben şu anda Esenyurt Merkez Şubesi'ndeyim. Altınoluk Şubesi var, Bağdat Şubesi var. Sizlere de Kayseri'de yaşayanlara Yum A V M'yi gezmelerini tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel hediyelik eşyalar var. Züccaciye eşyası var ve hediyelik eşyalardan tutun ki şöyle bakın, takı, toka, bujiteri, makyaj ürünleri, deterjan ve lamba, avize, her şeyi bulabileceğiniz e, harika bir mağaza. Ve bakın kurallara uyuyorlar. Maskesiz içeri almıyoruz dedi kızımız. Bana demedi tabii, benim maskem var. Ee, bir başkasına söyledi. Ben bugün buraya bu moplardan almaya geldim. Ve mop almaya gelmişken sizlere bir de burayı tanıtayım istedim. Ee, şöyle alacağım mopu önce bir e, bana bir yardımcı olabilir misiniz? Mopumuzu bir tanıtalım. Ee, açar mısınız? Evet, ben şimdi bu moplardan e, diğer evimde kullanıyorum. Çok memnunum ve yazlık evim içinde almak için geldim. Gelmişken de bir çekim yapmak istedim burada. Sizlere de faydalı olsun diye. Şöyle şuraya bir bakabilir miyim? Burada silikon. Evet arkadaşlar, mop alırken dikkat etmeniz gereken bir unsurdur bu. Şurada silikonun uç kısmında silikonlu kısmın olması ve yıkama kısmında da bu tarak bölümünün olması çok çok önemli. Çünkü ben söylediğim gibi diğer evimde kullanıyorum. Çok da memnunum. Kızım bunu paket yap, ben burayı bir tanıtacağım. Ee, gördüğümüz gibi mopumuz böyle. Yum A V M'de Esenyurt Şubesi'ndeyim. Ve biraz daha burayı sizlere tanıtayım. Bakar mısınız ne kadar güzel cici şeyler var. Söylediğim gibi arkadaşlar, züccaciyeden tutun ki her şeye, yani göz almıyor. Hangi birine bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Bakar mısınız şu çaydanlıklar? Çok şık, çok güzelmiş. Hatta bir tane de bu çaydanlıklardan Almayı düşünüyorum. Arkadaşın dikkatini çekti. O incelerken ben de size şöyle bir göstereyim çaydanlıklarımızı.
Ne kadar fiyat?
seksen dokuz T L üzerinde yazıyor.
Şeyde tüpte oluyor mu?
Ee, evet, tüpte kullanılıyor bu camlar. Ben onun fincanını, cezvesini kullanıyorum. Tüpe koyabiliyorsunuz. Şöyle, şöyle bir gezelim. Harika şeyler var, harika ürünler. Arkadaşlar daha önce başka e, tür A V M'lerde e, tanıtmıştım, gezmiştim e, sizlere. Ve başka mağazalarda da gezerken çekim yapmıştım. E, ve birçok e, arkadaşımdan teşekkür aldım bundan dolayı. Burada bunun olduğunu bilmiyorduk. E, çok güzel bir çekim olmuş diye. E, yine inşallah sizler için faydalı olur. Kayseri'de yaşayan arkadaşlarımız için söylüyorum. E, birkaç yerde de e, şubesi var Yumi A V M'nin. E, ben Esenyurt şubedeyim. Altınoluk şube var, Bağdat şube var. Bakar mısınız? Şunlar çok güzel. Harika ürünler. Hepsi birbirinden güzel. Çok çeşitli ürünler var. Çok da büyük bir yer. Ben e, bütün aşamalarını burada gezebilmem ve gösterebilmem çok zor. Bakın böyle hediyelik kutular var. Çok şirinler. Güzel, harika hediyelik kutular. Bu kutulara bayıldım. Şu şekilde tepsiler var. Ve şu seriye bakar mısınız? Şu seriyi özellikle görmenizi istiyorum. Harika. Şöyle bakır ürünler var. Bakır çaydanlıklar var. Normal çaydanlıklar var tabii ki. Böyle bakır bakraçlar, cezveler ve ayran içmek için şöyle güzel sofraya ayran koymak için çok güzel bakır taslar var arkadaşlar. Ee, bunlar gerçekten çok hoş oluyor, çok şık oluyor. Bunlardan e, evlerinizde bulunmasını tavsiye ederim. Bir büyükleri de var onların. Ve şöyle bakır sürahiler var. Ama ben şu sürahiyi çok sevdim.
Şöyle sizlerle de paylaşayım. Çok güzel bir sürahi. Gerçekten çok sevdim. Evet. Şöyle ilerleyelim. Ve burada defter, kalem gibi ürünler var. Okul çantaları, hamur tahtaları, sofralar yani, küllükler. Kısacası ne ararsanız, e, burada bulabilirsiniz. Mağaza mağaza gezmeye hiç gerek yok. Tek bir mağazadan, tek kalemde bütün züccaciye işlerinizi, oyuncak, temizlik maddesi vesaire gibi bütün, e, bu tür alışverişlerinizi tek bir yerden halledebileceğiniz harika bir, e, mağaza diyorum. Elektronik eşyalar da var ve buranın bir kat aşağısı var. Aşağısına iner miyim şimdi bilmiyorum. Ama, e, bir kat aşağısı da var. Orada da büyük ihtimalle naylon sepet, sele ve, e, sanırım, e, deterjan grupları var. Bakın böyle tamir malzemeleri var. Şöyle inşaat malzemeleri, silikonlar. Kısacası aradığımız her şey. Hatta aramadığımız her şey. Bazı şeyler, e, aramıyoruz, aklımıza gelmiyor. Fakat ihtiyaç anında, e, aklımıza düşüyor bazı şeyler. E, burada gördüğümüz zaman, aa benim buna ihtiyacım vardı deyip alabileceğimiz her şey var burada. İkballe Hayata Dair farkıyla sizlere Yumi A V M'yi tanıtmaya çalıştım. Bakın şurada güzel ve çok güzel bardaklar görüyorum. Bunlar da kahve yanı bardakları. Şu beyazı çok sevdim. Çok farklı, güzel. Yine, e, büyük, e, cam kaseler var. Ve böyle bir de aşağı katı şöyle ufak bir dolanalım. Gördüğümüz gibi ahşap malzemeler.
Şuradan bakın, çok güzel ahşap malzemeler var burada. Fiyatları da gayet uygun arkadaşlar. Gerçekten kıyas yaptığımda çok uygun. Aşağı kata indik. Aşağı katta da böyle çekmeceli sepetler, ütü masaları, çamaşır askılıkları, sandalyeler, masa örtüleri. Bakın hemen şu masa örtüsünü tanıtmak istiyorum. Bu masa örtüsü gerçekten çok güzel. Ben yıllardır bunu kullanıyorum ama ben Umre'den getiriyordum ve burada Türkiye'de bunun aynısını bulamıyorduk. Ee, ve ben Umre'ye giderken bana sipariş veriyorlardı ondan getirt diye. Ama bana sipariş veren herkese sesleniyorum. Yumi A V M'de o bende çok beğendiğiniz masa örtüsünden var diyorum. Sizler de Yum A V M'yi ziyaret ederek bu masa örtüsünden alabilirsiniz artık. Şöyle çiçek saksıları var. Çok farklı, çok güzel, değişik saksılar var. Şöyle göstereyim. Şu gerçekten farklı bir saksı. Çok beğendim. Böyle. Evet. Çöp kutuları ve, e, söylediğim gibi plastik, e, saklama kapları. Ben bu tür yerleri gezmeyi çok seviyorum. E, mutlaka gezerken, e, evde eksik olan alabileceğim bir şeyler buluyorum. Mutlaka almam gereken bir şeyler çıkıyor. Mesela, e, süzgecim kırılmıştı. Bakın burada süzgeçler var. Hemen bir tane süzgeç alabilirim buradan. Evet, şöyle bir, e, püskürtme, e, kabı var. Ben, e, köy yufkası yaptırtmıştım arkadaşlar. Yufka sulamak için bu püskürtme kabını alabilirim. Evet, deterjanlarımızın, püskürtmeli deterjanlarımızdan boşalan kaplar oluyor ama onları yufka sulamak için kullanmaya pek elverişli bulmuyorum. Hem deterjan kokusu hem de, e, içerisinden kimyasal maddeler boşalmış olduğu için sıfırdan, e, bir yufka sulamak için böyle bir püskürtme aparatı almak istiyordum. Hazır gelmişken bakın deterjanlar var ileride.
Yani aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir yer diyorum. Şöyle postlar var. Paspaslar, klozet takımları, iç çamaşırı, bebek giysileri. Gerçekten burada yok yok. Tutun ki lastiğe varıncaya kadar bakın arkadaşlar, burada lastik bile, makara, iplik, iğne, ayrı ayrı yerleri gezmeye hiç gerek yok. Çok ince ayrıntılı düşünülerek dizayn edilmiş, e, bir mağaza. Bütün ayrıntılar düşünülmüş bu mağazada. Çocuk oyuncakları, havuzlar ve her şey diyorum. Yine söylüyorum, lütfen Kayseri'de yaşıyorsanız Yumi A V M'yi mutlaka gezin. İkballe Hayata Dair'i izlediğiniz için, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Evinizden huzur, kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülücük, evinizden böyle güzel eşyalar eksik olmasın diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.